Şu yediğimiz içtiğimiz bizim bir şey değil. Sabah yiyoruz, belki ara ara öğünler alıyoruz bazı durumlardan dolayı. Bunlardan bıkıyoruz biz. Ama ibadet ve taatten insan bıkmaz. Yalnız yönümüzü çevirebilirsek. Şunu yapalım biz. İbrahim Aleyhisselam diyor ki, Estağfirullah, İnni mühacirun ilallah. Böyle yarım, yamalak dönmelerle hiç olmuyor. Tam istiyor. Ben Allah'a gidiyorum diyor. Peygamberlerimizin ifadeleri var Kur'an-ı Kerim'de. İnni mühacirun ilallah. Şimdi kafamıza geliyor ki benim işim var, gücüm var, memurum, evim, işte barkım. Ne olacak? Onların hiçbirisine zarar yok. Çocuklarımızı Resulullah'ın ümmeti, zevcemizi İslam'a hizmet için, Kur'an'a hizmet için. Haine çıkar o ayrı. O ayrı. Şimdi malımızı, mülkümüzü yolunda sarf etmek için. Bu düşüncelerle olduğumuz zaman Rabbimize dönüş demek bu.